Tercan Baraj Gölümüzün kenarındayız. Tercan Barajımız Tuzla Çayı üzerinde bulunmakta olup ilçe merkezine yaklaşık beş kilometre uzaklıktadır. Tercan Barajımızda iki bin on dört yılında yüz kırk dokuz tonluk üretimle başlamışken iki bin yirmi üç yılı itibariyle altı yüz elli tonluk bir üretime ulaşmış bulunmaktayız. Erzincan'da üretilen balıklarımız Elazığ ve Trabzon iline sevkiyatı yapılmaktadır. üç yüz üç yüz elli gram ağırlığında hasatını yaptığımız balıklarımızı somon olması için illerimize sevkiyatını yapıyoruz. Ee, denizi olmayan Erzincan'da da e, güzel işler, e, güzel üretimler yapılabilmektedir.
Erzincan ili e, Merkez ve Tercan, Kemaliye, Kemah olmak üzere üç ilçemiz ve e, merkez olmak üzere üretim yapmaktayız. Yavru alabalık ve e, sofralık alabalık üretimimizi yapmaktayız. Yavru alabalık üretimimiz altmış iki milyon adet yılken sofralık alabalık üretimimiz ise yılda beş bin sekiz yüz yedi tondur. Bunu e, tüm iki bin yirmi dört yılı itibariyle tüm işletmelerimiz, on dokuz tane işletmemiz mevcut olup tüm işletmelerimiz faaliyete geçmesiyle beraber on iki bin altı yüz yedi ton e, sofralık alabalık üretimimiz, e, altmış yedi milyon ton şey, e, adet yıl olarak da yavru alabalık üretimimiz miktarına ulaşmış olacağız. Bu sayede özellikle Erzincan ilimizde e, denizi olmayan bölge olarak e, üretmiş olduğumuz balığı Karadeniz'e göndermek kaydıyla burada e, Karadeniz somonu olarak üretimini yapıp bunu ihracata göndermiş olacağız. Ve bu sayede büyük bir e, gelir elde edilmiş olacak ve büyük bir istihdam sağlanmış olacak.
Alabalıktan çok.